İtalya Cenova'dayız. Avrupa'nın en büyük outletlerinden bir tanesi burası. Milano yolu üzerinde. Milano'ya gelmedik henüz. Cenova yakınlarında bir alışveriş merkezi burası. Bütün büyük markaların mağazası burada var. Yani sadece bu küçük bir kısmı. Yani gez gez bitmiyor. Çok büyük bir eee, alışveriş merkezi diyebilirim. Evet. İtalya gezisine devam ediyoruz. Merhabalar. Evet, buralarda dikkat etmeniz gereken çok önemli bir husus var. O da hırsızlık. Az önce bir arkadaşımızın cüzdanı çalındı. Ee, polis merkezine gidi- gidildi. Ee, tutanaklar tutuldu ama bir sonuç çıkmayacak büyük ihtimalle. Yani İtalya'da özellikle bazı şehirlerde bu e, yan kesicilik, hırsızlık e, çok fazla oluyormuş. Hatta arkadaşın söylediğine göre çok da güzel giyimli bir bayanmış e, hırsızlığı yapan. Maalesef böyle kötü bir olay yaşandı bugün. Yani dikkat etmek lazım demek ki.